Efendim, Türkiye ile İsveç arasında NATO üyelik görüşmeleri devam ederken Rasmus Paludan'ın aşırı sağcı siyasetçi Türkiye'nin büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmasıyla başlayan kriz devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç'e NATO kapısını en azından şimdilik kapatmasının ardından gazete manşetleri ülkede nasıl çıktı? C N N Türk'ten Serdar Korucu aktarıyor.
İsveç'in güneyindeki en büyük şehir olan Malmö'deyiz. Bu şehirde de İsveç basınının gündeminde İsveç'in NATO üyelik süreci var. Ee, Türkiye'nin veto ettiği üyelik süreci gazetelerin en önemli başlıkları arasında yer alıyor. Kazanan olaraksa e, bu gerginlik tartışma ortamında kazanan olaraksa Rus lider Vladimir Putin olarak gösteriliyor. Çünkü e, özellikle Ukrayna işgalinin ardından İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO üyeliği gündeme gelmişti. Bu başvurular Türkiye'nin vetosuna takılmıştı. Ee, önce teröristlerin iadesi, e, arkasından Kur'an yakma tartışmasıyla e, veto gündemi hala sürüyor. İki ülke arasında gazetelerde de sıcak gündemde yerini bulmuş durumda. Birinci sayfadaki başlıklarda e, Putin'in kazanan olduğu ifadesinin hemen altında Erdoğan yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç üzerinden bir güç gösterisi yaptığı ve NATO üyeliğini veto ederek NATO içindeki etkisini gösterdiğini ve hatırlattığını e, söylüyor İsveç basını. İsveç basınının bir başka iddiası ise e, Ankara'nın e, NATO içerisindeki gücünü göstererek aslında F on altıları alım sürecini hızlandırdığına, hızlandırmaya çalıştığına dair. E, ancak ilginç yanı e, İsveç son dönemdeki aslında ta iki ülke arasında tansiyonu yükselten Kur'an yakma tartışmasına ise çok fazla medyasında yer vermemiş durumda bulunuyor. E, diyelim ve tekrar sözü size bırakalım.